Mesnevi Bahçesinden İnsan Denilen Muamma Osman Nuri Topbaş. Osman Nuri Topbaş Hocaefendi'nin kaleme aldığı İnsan Denilen Muamma isimli bu kitap, insanın yaratılış gayesinin ve dünyadaki vazifesinin ne olduğuna ışık tutmaya çalışıyor. İnsanın Rabbine kulluğu nispetinde yüceldiğini, ona kulluktan uzaklaştığı nispette de insanlığından uzaklaştığına dikkat çekiyor. Her bir satırı altı çizilerek okunması gereken bu kitap, insana dair ağır soruların cevabını arıyor. Mesnevi Bahçesinden İnsan Denilen Muamma Osman Nuri Topbaş.